Bel fıtığının birden fazla nedeni var. Bunlardan bir tanesi beden yükünün artması, kilonun. Bakın dikkat edin, annelerimiz evlenirken otuz dört bedendir. otuz altı bedendir. Ben kırk sekiz kiloydum derler. Fakat aynı kız aradan bir on on beş yıl geçer, iki üç tane doğum yapar. E, otuz altı bedendi, kırk altı beden oldu, kırk sekiz oldu, elli iki oldu. Biz omur yapımız, omur doku, omurgamız, diyelim ki şu kalınlıkta, üç parmak kalınlığında bir omurgaysa, sen otuz altı bedenken omurga aynı, sen elli altı beden olduğunda omurga gene aynı. Dolayısıyla yük bindikçe aradaki bizim kıkırdak ezilir, ezildikçe çıkar. Onun dışında düşme, poposunun üstüne düştü, ağaçtan düştü, merdivenden yuvarlandı. Onun dışında çok ağır iş, özellikle öndeki ağırlık. Öndeki ağırlık ne? Göbek, gebelik, çocuğu yatağa koymak, çocuğu yataktan almak, efendim halı çırpmak, dolabı çekmek, karyolayı itmek, bavulu bagaja koymak gibi vücudun ön tarafındaki ağırlıklar bu kıkırdakları hep ezer. Ezdikçe hamuru da şöyle sık yayılır. Kıkırdak da ezildikçe yayılır. Yayıldıkça gelir sinire batmaya başlar. Ee, onun dışında genetik. Annesi de böyledir, teyzesi de böyledir bir bel fıtığı hastasının. Yani bazen ben bir hasta ameliyat ediyorum. Ondan sonra arkası geliyor. Dayısının oğlu, amcasının çocuğu vesaire, damar bulduk <laughs> gibi oluyor. Anlatabildim mi? Ee, bir genetik altyapı da vardır. Ee, bunların dışında kaslarımızın giderek zayıflaması, hantal hayat. Biz çok hareketsiz yaşıyoruz. O yüzden hep hani sağlıklı yaşam için yürüyüş yapın, koşun, kalp sağlığı için deniyor. Tüm beden sağlığı için aslında bizim hep egzersiz yapmamız gerekir. Ama biz evimizde bile televizyonu elimizdeki kumandayla değiştiriyoruz. İki kata asansörle çıkıyoruz. Markete arabayla gidiyoruz. Marketin içerisinde de tekerlekli arabayla alışverişimizi yapıyoruz. Eskilerin yaptığı o koşuşturmacayı, ki egzersizmiş bunlar zamanında demek ki, biz şimdi hiçbir şeyi yapmıyoruz. Biz hep oturuyoruz. Zaten işler ofis hayatına döndü. Herkes akşama kadar oturarak daha çok çalışıyor. Bir yerden bir yere herkes kendi arabasına binip gidiyor. Bunların tümü giderek bizim oradaki kıkırdaklarımızın dejenere olmasına, yani yıpranıp bozulmasına yol açıyor. Lastik kabaklaşıyor, kabaklaşıyor. Bir gün bir taş değiyor, lastik patlıyor. Al sana patlamış bel fıtığı oluyor.